Arkadaşlar merhabalar. Bugün Infinity Launch'tan bahsedeceğim. Infinity Launch arkadaşlar, şöyle kısaca belirtmek gerekirse NFT platformunda kendi içerisinde bulundurulan ve başka projelerin, başka token projeleri kendi içerisinde ön satışlarını falan yapmayı aslında hedefleyen bir proje. Ve tabii onun dışında NFT ve belirli bir miktar kendi tokeni olan ILA, Infinity Launch'un kendi tokenini tutanlara işte öncelik tanınan kısımlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Projeye de İsrail gibi ülkelerin yatırımı olduğu belirtilen bir proje ve hala hazırda da 3 hazır projesinin bulunduğu da belirtilenler arasında arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir NFT kısmına gelelim. Bu NFT'lerde işte normal mesela NFT 10 dolara, işte rare olarak belirtilen NFT'ler 20 dolara, epic olanlar 30 dolara, legend olanlar yani en iyileri de 50 dolara, en az 10 dolarla en fazla 300 dolar değerinde bu Bunny Bastard NFT sahibi olanlara garanti edildiği belirtiliyor. Yani burada mesela 0.1 BNB fiyatıyla maksimum 10 tane NFT satılacağı belirtiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle membership kısmına girdiğimizde de burada da 100.000 mesela ILA tokeni gold seviye oluyorsunuz. İşte 500.000 olursanız platin oluyorsunuz. Ve 2021 yılı sonuna kadar da 1111 kişiyle sınırlı olacağı belirtiliyor bu paketlerin. Burada da tabii ki şurada görmüş olduğunuz üzere bu paketlerde burada gözüküyor. Sign up kısmına girdiğinizde şöyle üyelik işleminizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Buna dahil olmayı düşünüyorsanız arkadaşlar bilginiz olsun. Ünlü sanatçıların da NFT'leri Infinity Launch platformunda sergilenmesi bekleniliyor. Bazı bu tip işte platformların ya da tokenlerin arkadaşlar özellikle değindiği kısım şu: Metaverse odaklı olacağı da belirtiliyor. Halihazırda görmüş olduğunuz üzere buradaki NFT'lerde şu kısımda NFT Collection kısmından alınan ya da üretilen NFT'lerin de halihazırda burada satımı aktif bir şekilde devam ediyor. Zaten şurada da göreceksiniz toplam hacim 1748 BNB, en yüksekte 13 BNB'ye satılmış arkadaşlar buradaki NFT'ler. Yani farklı aslında bir proje. Dediğim gibi hani hem NFT hem de oyun özellikle sektöründeki tokenlere de öncelik vereceğini belirtiyor arkadaşlar bu proje. Şu an için ön satış kısmında pool kısmına girdiğimizde ön satış kısmı 0.01 BUS'tan satılan ILA yani bu Infinity Launch tokeninin kapandı. Onu belirtmekte fayda var. Bitti, tükendi yani. Maksimumda 300 BUS Alabiliyordunuz. 0.01 bitti ama IDO'ya tabii 0.015'ten NFT alarak katılabiliyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu an için dediğim gibi NFT rarity miktarına göre ve kimlik doğrulaması da istiyor. 0.015'ten alım var. Detaylar Telegram grubunda olur arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar tabii ki ilerleyen dönemlerde yine ön satışları olur. Yine takip ederseniz, takip etmeyi düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Burada zaten 120 binlik seed sale'de arkadaşlar 0.005 dolardan satılmış. Şu anki private sale'de 145 milyon mesela adedi 0.01 dolardan satılmış. Ve bunların da periyot halinde her ay 4 ay boyunca periyotlar halinde kilidin kalkacağı belirtiliyor. Public sale'de 10 milyon adet olacak ve 0.015'ten mesela olacağı. Bunu da ilerleyen dönemlerde zaten görüyor olacağız. Likit var 40 milyon, bir yıl kilitli tamamı. İşte takımda bulunan 50 milyon var token 6 ay kilitli ve %5 herhalde açılacak her ay ondan sonraki aylarda gibi. Burada tokenle ilgili de yaklaşık 1 trilyon adet tokenin burada bulunduğunu gözlemleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar her zaman söylüyorum, projeyi tabii ki biz anlatıyoruz. Farklı projeleri özellikle sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bu projelere arkadaşlar dahil olurken kendiniz de ne bileyim Discord olsun, Telegram olsun aşağıda paylaşacağım. Gruplarına muhakkak katılın. Aynı şekilde bunun airdrop'u da var arkadaşlar. Yaklaşık 1000 şanslı kişiye bu kendi ILA tokenlerinden verecek 200 adet. Onun dışında en iyi 30 referansa da 2222 adet verecek. Ona da aşağıdaki airdrop kısmından ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Infinite Launch benim hani herhangi bir sponsorlu bir içeriğim değildir. Hoşuma gittiği için sizlerle paylaşma ihtiyacı duyuyorum. Ama bu demek değil ki ya bu inanılmaz bizi kazandıracak. Bunu bilemezsiniz. Token ya da projelere dahil olmuş olduğunuz tokenlerin siz de arkadaşlar kendi araştırmanızı yapmadan bu tip projelere girmeyin. Ben şunu net bir şekilde söylüyorum. Infinite Launch herhangi benim için sponsorlu bir proje değildir. Farklı bana gelen bir projedir. Ama dediğim gibi yani hani çok güzel dediğim bir projenin ya da sponsoru olmayan bir projeyi anlattığımızda da insanlarda şu algı oluyor. İşte bundan ben deli para kazanacağım. Arkadaşlar ben almış olduğum token Solana'yı ya da işte ne bileyim Cardano'yu bile uzun vadeli alıyorum. Geleceği olduğu için düşünüyorum, alıyorum. Cardano'yu ben almışımdır ama içinizden çoğu arkadaş belki almıyordur, tutmuyordur. Başka tokenler tutuyordur. Niye? İçine sinmiştir. Bu projede daha ilerleyen dönemlerde bir gelecek gördüğü için almıştır ve tutuyordur. Bu da böyle bir şey. Bizim tanıtmış olduğumuz projeler sizlere bir araçtır. Bu aracı Bakarsanız, incelersiniz, hoşunuza giderse de katılırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Infinity Launch da bunlardan bir tanesiydi. Umarım güzel bir noktaya gelir. Diğer ki ön satışı ben bekliyor olacağım. 0.015 bastan sanırım. Yakalayabilirsem ön satışından da belli bir miktar almayı düşünüyorum. Yeni projelerinde de, çünkü ön satışlarda olsun ya da NFT platformunda olsun bir öncelik tanımasından dolayı düşündüğüm projelerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Bunları ilerleyen dönemlerde göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Siz de kendi araştırmanız doğrultusunda bu ve bunun gibi diğer projelere dahil olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.